Eldesiz toplama yapmak çok basitti. Gelelim eldeli toplama işlemimize. Eldeli toplama işleminde de yine aynı şekilde eldesiz toplamayı yaparken nasıl önce birliklerden, sonra onluklardan, yüzlüklerden başlıyorsak sıralama aynı şekilde devam ediyor. Eldeli toplama yaparken de önce birler basamağı, sonra onlar basamağı ve en sonra da yüzler basamağını yaparak işlemimizi tamamlayacağız. Şimdi sorumuz şu. Belediye çalışanları bir parka 453 tane menekşe, 453 tane menekşe ve 164 tane de gül dikmişler. Bize sorduğu şu: belediye çalışanları parka toplam kaç çiçek fidesi dikildiğini bulalım. Ne dedik? Belediye çalışanları 453 tane menekşe, 164 tane de gül dikmişler. Bize sorduğu parka toplam kaç tane çiçek fidesi dikildiğini bulmak. Önce bu 453 tane menekşeyi sayı bloklarıyla gösterecek olursak 4 tane yüzlük. Bakalım. 1, 2, 3, 4. 4 tane yüzlük. 5 tane onluk. 1, 2, 3, 4, 5 ve 3 tane de birlik. 1, 2, 3. 453 tane menekşe. Gülleri modellersek bir tane yüzlük, bir tane yüzlük, 6 tane onluk, 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane onluk ve 4 tane birlikten oluşan bir sayımız var. Şimdi bunları önce bir şurada toplamasını yapmaya çalışalım. Önce ne yapıyorduk? Eldeli toplama da olsa, eldesiz toplama da olsa önce birler basamağından başlıyorduk. 3, 4 daha 7. Gelelim onlar basamağına. Onlar basamağında 5, 6 daha. Hangisi daha büyüktü? 6. 6 aklımda, 5 elimde. 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11'in biri elde var 1. Eldeyi nereye götürüyorduk? Hemen yüzler basamağının üstüne götürüyoruz. Elde var 1. Bakıyoruz.
Eldemiz burada dursun. Ne demiştik? Söz uçar, yazı kalır demiştik. O yüzden eldeleri mutlaka bir yere yazın. Burada eldeyi biz ne yaptık? İşte yüzler basamağının üzerine yaptık. Şimdi geçelim yüzler basamağına. 4, bir daha 5. Bir de elde var 6. Eldeyi kullandıktan sonra da mutlaka ama mutlaka üzerini çizin. Eldeyi kullanıp kullanmadığınızı karıştırmamak için bu ayrıntıya özellikle dikkat etmenizi istiyoruz. Sayımız, toplamımız, toplam kaç tane fide dikmişler? 617 fide dikmişler. Biz bunu ne yapıyoruz? Önce şu sayımızı birlik onluk diye yazalım. 3 birlik çözümlenmiş halini göstermeye çalışıyoruz. 5 onluk, 4 yüzlük. Bu sefer gülleri ayıralım. 4 birlik, 6 onluk ve 1 yüzlük. Dikkat ederseniz birlikleri birliklerin altına, onlukları onlukların altına, yüzlükleri de yüzlüklerin altına getirdik. 3 birlik, 4 birlik daha, 7 birlik. 5 onluk, 6 onluk daha sayıyoruz. 6'nın üzerine 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 ediyor. 11'in biri ne yapıyoruz şu eldeyi? Hemen buraya götürüyorduk. Şimdi aklınıza şu gelebilir. Öğretmenim niye burada 11'in birini yazıyor da gerisini bırakıyoruz? Yüzlük kısmına götürüyoruz. Şu yüzler sayı bloğuna baktığımızda hep onluklardan oluşuyor. Bakın yukarıdan aşağıya doğru baktığınızda 1 onluk, 2 onluk, 3 onluk, 4 onluk, 5 onluk, 6 onluk, 7 onluk, 8 onluk, 9 onluk, 10 onluk. 10 onluk bir yüzlük ettiği için buradaki onluğu alıyoruz. Buraya ne yaptık? Götürdük. Eldeli toplama gerçekten hani geçen sene de yapmıştınız. Sadece 3 basamaklı sayılar şeklinde göstermeye çalışıyoruz. Bunu bu sefer örneklerle pekiştirmeye çalışalım. Sayımız 342. 342 ile 126'yı toplamaya çalışacağız. Önce şuraya basamakların adını yazalım. Birler basamağı, onlar basamağı ve yüzler basamağı.
Birliklerden başlıyorduk. 2, 6 daha 8, 4, 2 daha 6, 3, 1 daha 4. Bu eldeli toplama mı oluyor, eldesiz toplama mı oluyor? Hiç elde kattık mı? Katmadık. O zaman bu nasıl toplamadır? Eldesiz. Geçelim şu yandaki sorumuza. Yine önce bir basamakların adını yazın. Birler, onlar, yüzler. 7, 4 daha. 7 aklımda, 4 elimde. 7, 8, 9, 10, 11. 11'in biri elde var 1. 6, 3 daha 9. Bir de elde var 10. 10'un sıfırı elde var 1. 3, 2 daha 5. Bir de elde var 6. Peki bu eldeli toplama mıdır? Eldesiz toplama mıdır? Evet, cevabımız neydi? Eldeli. Hem de iki tane elde koyduk. O zaman bu toplama işlemi eldeli toplama işlemi oluyor. Diğer sorumuz yine basamakların adını yazıyoruz. Birler, onlar ve yüzler. 7, 4 daha. 7 aklımda, 4 elimde. 7, 8, 9, 10, 11. 11'in biri elde var 1. 6, 4 daha 10. Bir de burada elde var 11. 11'in biri elde var yine 1. 5, 2 daha 7. Bir de elde var 8. Eldeleri kullandıktan sonra mutlaka üzerine çizelim. Sonucumuz 811. Şu son sorumuzu da yapalım. Bu videoyu sonlandıralım. Birler basamağı, onlar basamağı ve yüzler basamağı. 7, 4 daha 11. 11'in biri elde var 1. Eldeyi üstüne yazıyoruz. 6, 1 daha 7. Bir de eldeyi kullandığımda çizdiğim üzerine 8. 1, 1 daha 2. 281. Evet çocuklar, bugün bu videomuz bu kadarlık. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.